Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün zerdeçallı, bezelyeli, mısırlı güzel bir pirinç pilavı tarifim var. Burada iki buçuk su bardağı pirincim var. iki kaşık görüyorsunuz şeker kaşığıyla tuz attım. Bu tuz yeterli oluyor. Pirinci biraz kavurduktan sonra bezelyemi koyacağım. Biraz da bezelyemi kavuracağım. Bezelyeyi koyarken çekemedim. Orada bir aksilik oldu. Kaydı duraklamaya almışım. Fark etmedim orasını. Bezelyeyi koyduktan sonra sadece donu çözülene kadar bir kavurdum. Sonra mısırımı ekledim. Onu da donu çözene kadar kavurdum biraz. Sonra da suyunu koydum. Pişmeye aldım. Mısır da hazır olduktan sonra zerdeçalımı koyuyorum. Sonra da suyunu koyacağım. Suyun ölçüsünü ben e, her zaman birebir kullanıyorum arkadaşlar. Yani üç bardak pirinç ise üç bardak da e, sıcak su e, koyuyorum. Çok az kaynadıktan sonra da en kısık ayara alıp ocağımı e, on dakika pişiriyorum. Bir on beş dakika da e, demlemeye bırakıyorum. Tabi bu e, iftar olduğu için çok fazla bekletme şansımız olmadı. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz kanalıma da abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Kanalımdaki tabi diğer tariflerime bakmanızı tavsiye ederim. Güzel e, tariflerim var. Yapacak olan herkese şimdiden afiyet olsun. Son halini görüyorsunuz.